Senden özür dileyemem. Ne yaptıysam aşkımdan yaptım. Ben iyi bir insan olamadım. İyi bir baba olamadım. Bir baba çocuklarını korumak için baba olur. Bir babanın zor durumdaki çocuğuna sarılması icap eder.
Kaçmış lan kız.
Bir babanın kendi canını çocuğu için ortaya koyması icap eder. Bir babanın çocuğu için ölebilmesi gerek. Tersi değil. Nasıl bir baba çocuğunu ölüme yollar? Nasıl bir baba çocuğunu ateşe atar? Öyle bir babanın bence artık yaşamaması gerekir. Toprak yutmalı öyle bir babayı. Utanç almalı öyle bir babayı. Kendi göğsü kafes olmalı, hapsetmeli, kendi kemikleri dişleyip yutmalı öyle bir babayı. Ben öyle bir babayım işte. Benim bir çocuğum daha olmamalı. Ama varmış. İsmi de Azat'mış. Azat. Senin mekanındayım kardeş. Duymak istediğim bir şey varsa benden duy diye geldim. Hemen gel ki gelecek bir yerin olsun.
Geliyoruz dayı. Bekle. Geldik son rounda dayı.
Bundan sonrası benim işim Ali.
Deli misin lan sen? Tek başına mı dalacaksın? Çiğner atar seni, sakız gibi gezersin ortalıkta.
O yüzden ben yalnız dalacağım Ali. Sen baktığında bir efsane görüyorsun. Ben baktığımda alt tarafı bir adam görüyorum. Hadi uzasan. Bir ortalıkta görünme bakalım. Beni rahat tanısın. Ezel. Bana şans dile ortak.
Oynayalım mı?
Benim oyunumla senin oyunun bir değil kardeş. Benim senden alacaklarımı senin bu masaya koymaya cesaretin yok.
Belli ki birbirimizi daha hiç tanımıyoruz Ramiz Bey. Ben kazanmak için her şeyi koyarım bu masaya. Yok yok, zahmet etmeyin. Ben öyle severim ki bu oyunu. Sizin yerinize de koyarım. Ama sizi zorla oynatıyor olmayayım. Belki de benim sizden alacaklarımı sizin bu masaya koymaya cesaretiniz yoktur. Çocuk güzel şey. Bende var bir tane. On yaşında. Kocaman adam olsun isterim. Onu öyle bir görmek isterim. Sizde var mıydı? Çocuk. Vardı tabii. Değil mi? Üç tane. Ha yok. Dört. Azad'ı unutuyordum.
Ömer içeride Cengiz'de şeytan tüyü var demişti. Haklıymış. Var bir şeytanlık sende. Ama nihayetinde tüysüzün biriymişsin kardeş. <laughs> Ne dersin? Benimle cebelleşebilecek misin?
Azad kaç yaşında? Yirmi var mı? Bence daha siz hiç görmediniz Azad'ı. Gördünüz mü?
Ömer içeride senden bahsederken inanır mısın? Ömer'e değil sana acırdım hep. Sana. Madem ki akrabalardan bahsediyoruz, nedenini anlatayım sana istersen. Sen bu masada istediğin kadar kal. Ne yaparsan yap, sen kazanamayacaksın. Sen kaybedeceksin. Çünkü sen işin başında kaybetmişsin kardeş. Sen Eyşan'ı Ömer'e kaybetmişsin kardeş.
Azad'ı yurt dışından getirdiniz. Şu son hafta gidip gelmeler. Ali anlattı. Evet, birileri peşinde Azad'ın. Onu buraya getirdiniz. Bir yere yerleştirdiniz.
Sinirlenme kardeş. Bak, sinirlenince gözün seyiriyor hafiften. İstersen git bir kadeh doldur kendine, ha? Bak, içki içmeyince ellerin titriyor böyle. <laughs> Pot büyüdükçe sen gözümde küçülüyorsun kardeş.
Azad'ı bir yere sakladınız. Ama ben buldum. Şimdi biz burada böyle konuşurken Ali oraya gidiyor. Siz oyun bu mu zannettiniz? Evet. Ama yarısı dışarıda oynanıyor. Ali sizin çocuğunuzu bulduğunda ne yapar dersiniz?
Madem ki sohbet ediyoruz kardeş, biraz daha bahsedelim senden, ha? Sen yalan söyledikçe şöyle sola doğru kaykılıyorsun hafiften. Bak, elinde iki asın var. Benden iyi ama aklını oyuna veremiyorsun kardeş. Ha, kendine güvenmiyorsun çünkü. Bu yüzden kaybedeceksin. Çünkü hep ama hep kazanmak istiyorsun sen.
Umurumda değil. Sizin efsaneniz, sizin cesaretiniz, gücünüz, aklınız, hiçbiri, hiçbiri umurumda değil Ramiz Bey. Ben herkesi yenerim bu oyunda. Neden söyleyeyim mi? Çünkü umurumda değil. Bana Ömer'i hatırlatıyorsun. Umurumda değil. Bana aşık olduğum kadından bahsediyorsun. Umurumda değil. Beni çözdüğünü zannediyorsun. Umurumda değil. Ben Ali değilim. Ben Ezel değilim. Ben Ömer değilim. Ben her seferinde yenerim seni bu oyunda. Çünkü umurumda değil ama senin umrunda. Blöf mü yapıyorum? Çocuğunun nerede olduğunu bilmiyor muyum? Belki, belki. Ama ya biliyorsam? E şimdi ben böyle seni deminden beri burada böyle lafa tutarken senin çocuğunun yerini bulduysak ve onu iyice dövüp düşmanlarına teslim ediyorsak, şimdi anlıyor musun?
Senin kim olduğunu mu kardeş? Evet. Anlıyorum.
Neden seni bu masada hep yeneceğimi? Çünkü bu oyun dışında hiçbir şey, ama hiçbir şey umurumda değil. Senin de değilse masada kal, oyun devam etsin. En nihayetinde Azat da bir fiş bu oyunda. O kadar. Sen mi alacaktın onun intikamını? Ömer seni fazla büyütmüş gözünde.
Neredesin çocuk? Neredesin? Dediğim yere gel. Ben de geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Çabuk arabaya getir.
Babanın gücünün sonudur çocuk. Her şey unutulur onun için çok cana. Babanın günahlarının toplamıdır çocuk. Onun yerine yanar çok cana ateşte.
Daha hızlı, daha hızlı.